Kocaeli Valiliği ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi altı yıl önce yaşanan on beş Temmuz darbe girişiminin yıl dönümü kapsamında Milli İrade Meydanı'nda Temmuz'dan Sonsuza başlıklı demokrasi nöbeti etkinliği düzenledi. Binlerce vatandaş on beş Temmuz programına akın etti. O kanlı gece neler yaşadıklarını Kocaeli T V mikrofonlarına anlatan vatandaşlar, o kanlı geceyi asla unutamayacaklarını ve Allah bir daha yaşatmasın temennisinde bulundular.
Biz vatana ihanet edenlere karşı bir milli birlik, beraberlik, seferberlik yaptık. Öyle diyeyim yani.
Allah şükürler olsun. Bizi yıkamazlar yani. Bu böyledir.
Bizim devletimiz güçlü. Bizim sırtımızı kimse yere getiremez. Yani devletimiz büyüktür yani.
Unutmayacağız, unutturmayacağız. Çocuklarımıza inşallah e, milli mücadelelerimizi anlatacağız hep. Bayrağımızın, dinimizin, canımızı verecek kadar feda ederiz. Yeter ki bayrağımıza göz dikmesinler. Canımızı alırlar, vatanımızı bizden alamazlar. Bunu böyle bilsinler özellikle. Teşekkür ediyorum.